Dünyamız, Güneş sisteminde hayat barındıran tek gezegen. Uçsuz bucaksız evrende küçücük bir nokta gibi görünse de içinde milyonlarca yaşam formuna ev sahipliği yapıyor. Bu belgeselde gezegenimizin nasıl oluştuğuna, nasıl çalıştığına ve neden bu kadar özel olduğuna birlikte bakacağız. Dünyanın oluşumu yaklaşık 4,6 milyar yıl önce dev bir gaz ve toz bulutu patlamasıyla oluştu. Bu patlama Güneş'i ve etrafındaki gezegenleri oluşturdu. Dünya bu süreçte yavaş yavaş soğuyarak şekillendi. İlk başta sıcak, erimiş bir top gibiydi. Sonra dışı soğuyup kabuk oluşturdu, sular geldi ve hayat başladı. Dünyanın katmanları. Dünyanın yapısı bir soğan gibi katman katmandır. Çekirdek, en içte, çok sıcak ve yoğun. Manto, erimiş kayalarla dolu. Kabuk, üzerinde yaşadığımız sert tabaka. Bu katmanlar depremlerden volkanlara kadar pek çok doğa olayının sebebidir. Güneş ve dünyanın dansı, dünya güneşin etrafında döner. Bu dönüş bir yıl sürer. Ayrıca kendi etrafında da döner. Bu da gece ve gündüz oluşturur. Dünyanın ekseni eğik olduğu için mevsimler oluşur. İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış hepsi bu hareketin sonucudur. Su ve yaşam. Dünyanın yüzeyinin %70'i sularla kaplıdır. Denizler, okyanuslar, göller. Su yaşamın temelidir. Canlılar su olmadan yaşayamaz. Aynı zamanda su iklimi dengede tutar ve doğanın döngüsünü sürdürür. Canlılar ve biyolojik çeşitlilik. Dünyada milyonlarca canlı türü yaşar. Mikroplardan balinalara, ağaçlardan kuşlara kadar. Her canlının doğada bir görevi vardır. Doğadaki bu denge çok hassastır. Küçük bir değişiklik bile tüm sistemi etkileyebilir. İklim ve hava olayları. Dünyanın atmosferi bizi uzayın tehlikelerinden korur. Aynı zamanda hava olaylarını oluşturur. Rüzgar, yağmur, kar, gök gürültüsü. Ama bugün iklim değişikliği büyük bir tehdit altında. İnsan faaliyetleri nedeniyle atmosferdeki karbon gazları arttı. Bu da sıcaklıkların yükselmesine, buzulların erimesine ve doğal felaketlere yol açıyor. İnsan ve dünya. İnsan doğadan gelir ama çoğu zaman doğaya zarar verir. Ormanlar kesiliyor, denizler kirleniyor, hava bozuluyor ama hala zaman var. Bilim ve teknoloji sayesinde hem doğayı koruyabilir hem de geleceğimizi güvence altına alabiliriz. Tek bir dünya, bizim evimiz, tek bir gezegenimiz var. Onu tanımak, sevmek ve korumak hepimizin görevi. Bu mavi gezegenin hikayesi hepimizin hikayesi. Belki de evrende yalnız değiliz ama şimdilik bildiğimiz tek yuva burası ve bu yuva bize her gün mucizeler sunuyor. Doğaya kulak ver, gökyüzüne bak ve dünyayı sev.